Merhaba. Berbat haldeyim. Ön çaprazlarımı yırttım. Sakatım. Evdeyim, yatıyorum. İşe bile gidemiyorum. Yanlarım zedelendi. Arkalarım zedelendi. Diz kapağımın arkasını sıvılar doldu. Büyük ihtimal kandır. Damarlarım patladı. <laughs> Saymama daha gerek yoktur. Yeni bacaklarımla yürüyorum. O yüzden bir süre evdeyim. Evde idman atacağım. Spor salonumu bile kardeşime ve birkaç çekirgeye teslim etmiş durumdayım. O yüzden dediğim gibi bir süre evdeyim. Kendi başıma ayağa kalkamıyorum. Bahane aramadan spor yapayım. Bunu da birileri görürse onlara örnek olsun diye sizinle paylaşayım istedim. Fazla konuşmadan videoya geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Büyük ihtimal bunu da çekirgelerimiz izliyordur zaten. Görüşürüz. Kapan. Kapanır mısın? Şarjı bitti.